Uzmanların uyarılarına, çağrılarına rağmen aşı yaptırmayanlar bunun bedelini ağır ödüyor. Yaşamını yitirenlerin yanı sıra hastalığı çok ağır geçirenler de var. Yoğun bakım servislerinde tedavi gören hastaların duygusuysa ortak. Çok pişmanım, keşke aşı yaptırsaydım diyorlar.
yirmi bir gün yoğun bakımda yaşam mücadelesi verdi. İlk sözü ne zaman aşı yaptırabilirim oldu.
Hocalarımın da e, bana söyledikleri e, aşı olunması önemliymiş diye düşünüyorum gerçekten. Keşke e, daha önce aşı olsaydım.
Bursa'da yaşayan Ahmet Gümüş bir ay önce virüse yakalandı. Süreç onun için çok ağır geçti. on gün boyunca entübe olan Gümüş daha sonra yoğun bakıma kaldırıldı.
Yoğun bakım süreci zor. Tabii bir yatakta yatıyorsun devamlı. Ee, tabii sağa sola çeviriyorlar, ilgileniyorlar ama tabii ki çok zor bir süreç yani. Kimsenin bu duruma düşmesini istemem.
Durumu iyiye giden Ahmet Gümüş aşı olmadığına pişman.
Benim kişisel görüşüm, çok zorluk çektim. Ee, doktor arkadaşların da söylemelerine rağmen bu aşıyı olmam gerekiyormuş gerçekten.
O süre içerisinde e, Ahmet Bey bazı şeylerin farkına varmaya başladı. Hatta bana ilk uyandırdığımızda, solunum cihazından ayırdığımızda ilk sorduğu soru, hocam ben ne zaman aşı olabilirim şeklinde bir ifadeydi.